Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. E serisi bir Mercedes'le uğraştık. Müşterimiz bunu getirdiğinde daha önceden yapılmış araç fakat çok bozuk bir işlem yapılmış. Yani e, en kötü arabaya yapılacak işçilik neyse veya en hurda bir araca yapılacak işçilik neyse aynı işlem yapılmış. Böyle bir aracı olmaz. Farlarımız, tamponlarımız, panjurlarımız hepsi kırık vaziyette tamir edilmiş, takılmış. Tampon ayarları, panjur ayarları hepsi yeniden yapıldı. Kırık parçalar bir kısmı tamir oldu, bir kısmı yenilendi. Şasede bir problem vardı. Arabanın önü kaçıktı. Selette bu düzeltildi. Araç kendine geldi. Yapılması gereken bir işlem yapıldı araca. Bunu ben sizle paylaşıyorum. Aracı yaptırdığınız yerdeki işlemlere aracı teslim almadan önce bir bakın. Aracın kondisyonuna bakın. Yapılan işçiliklere bakın. Ondan sonra teslim alın. Çok bozuk bir şekilde bize geldi. Bir de bizim bir imzamız olsun dedik. Kendi panjurunu çıkarttık. Güzel bir imza atalım dedik. Önündeki bir yakışıklı bir A M G tarzı bir panjur koyduk. Şu an aracımız hazır.
Aracımız boyandı. Fırın ve e, sıcak ve soğuma şok işlemlerimiz de tamam. Şimdi bir yarım saat daha bekleyeceğiz. İçindeki, içerideki bir hava kırılması bitsin. Bir havalandırma yapacağız. Daha sonra montaj için servis atölyemize çekiyoruz aracımızı. Montaj bölümünde montaj işlemlerini halledeceğiz. Daha sonra tabii aracı teslim etmek için son aşamalar.
Yapılması gereken işçilik buydu. Biz aracın klasına yakışır işçilik yaptık. Bozuk olan aracı bir daha bozduk ve düzelttik.